Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekşi mayalı ekmek yapacağız. Malzemeleri sayalım. iki yüz gram ekşi maya kullanacağız. beş yüz gram un kullanacağız. iki yüz elli üç yüz mililitre arası su kullanacağız. Unumuzun aldığı su miktarına göre su miktarını arttırabiliriz. Unumuzun yüzde ikisi kadar, yani on gram da tuz kullanacağız. Ben ekşi mayayı sabahtan besliyorum. Bir üç dört saat sonra bu hale geliyor. O zaman kullanıyorum. Ben yine stand mikseri kullanacağım. Hamur ucuyla birlikte bir yedi dakika kadar hamuru yoğuracağım. Ama stand mikseriniz yoksa sorun değil. Elinizde bertinet tekniğiyle, clap and fold tekniğiyle yine hamuru yoğurabilirsiniz. Onu da birazdan göstereceğim. Önce bir beş yüz gram unumuzu tartalım. Bu tarz tarifler yaparken bardak ölçüsü yerine şöyle bir tartı edinmeniz çok daha iyi olacaktır. İsterseniz sadece beyaz unla değil, tam buğday unu, siyez unu onlarla karıştırarak da yapabilirsiniz. Aynı ölçülerde yüz elli gram tam buğday unu, üç yüz elli gram da beyaz unla aynı su miktarı yapabilirsiniz ama siyez ya da daha tok unlar kullanırsanız, daha sert unlar kullanırsanız su miktarını biraz daha arttırmanız gerekecek. Tam beş yüz. Tamamdır. Şimdi unumuzu koyduk. İçine tuzumuzu da koyalım. Tuzu koyduktan sonra şöyle bir karıştırın. Ekmek yaparken dikkat etmeniz gereken şeylerden biri de, ya da tüm hamurda, e, tüm hamur işlerinde dikkat etmeniz gereken şeylerden biri de tuz ve mayayı direkt olarak kesinlikle temas ettirmeyin. Çünkü tuz mayayı öldürüyor. Şimdi geldik mayamızı test etmeye. Suyumuzu aldık. Buna yüzme testi deniyor. Mayamızın aktif olup olmadığını bu testle öğreniyoruz. Suya bir kaşık maya koyacağız ve mayamız yüzerse mayamız aktif demektir. Şöyle bir kaşık içine koyuyorum. Evet, yüzüyor. Şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi maya bayağı aktif bir şekilde yüzüyor. Evet, şimdi kalan mayamızı da içine koyalım. iki yüz gram koyacağız.
Maya miktarını arttırabilirsiniz. Bu tamamen ekmeğinizi ne kadar ekşi yapmak istediğinizle alakalı. Bir de mutlaka temiz su kullanın. Sakın musluk suyu kullanmayın. Klorsuz su olması gerekiyor. Mayayı şöyle güzelce karıştırın. Mayayı koyacağım ve bir yedi dakika kadar yoğuracağım. Şimdi hamurumuz yoğruldu. Ben şimdi bir de şu bertinet tekniğini göstereceğim. Şimdi şurayı hafifçe unluyorum. Şöyle biraz daha. Şimdi ekşi maya hamurlar su bazlı hamurlar olduğu için, yani su miktarı çok yüksek olduğu için daha cıvık olurlar. Kontrol etmesi biraz daha zor hamurlar oluyor genelde. Yapışmaya çok müsait. O yüzden şu şekilde bir hamur kazıyıcı edinirseniz çok rahat edersiniz. Şimdi alalım. Hamuru şu şekilde tezgaha alıyorum. Bertinet tekniği nedir? Bertinet tekniğinde hamurumuzu şöyle kaldırıyoruz. Alt kısmını şurayı birazcık daha seyreltin. Çok unlu olmasın. Hamuru kaldırıyoruz. Altını vuruyoruz. Üstüne hamurun kalanını katlıyoruz. Bu elinize çok başlarda yapışabilir. Ama bunu hızlı hızlı yaptığınız zaman sorun olmayacaktır. Başlarda yapışacak, merak etmeyin. Zamanla yaptıkça hamur kendini toplayacak. Tabii ben bunu bir tık yoğrulmuş hamurla yaptığım için şu an zaten benim hamurum çok bir şey değil ama ilk başta tamamen cıvık. Kaldırması çok zor bir hamurla uğraşacaksınız. Bir de o cıvık hamuru arada sırada şöyle altını şu şekilde temizleyin ki daha sonra kaldırması kolay olsun. Tekrar şöyle.
Hamuru neden yoğuruyoruz? Neden böyle şeyler yapıyoruz? Çünkü hamurun kabarmasını sağlayan, o göz göz olmasını sağlayan maya ile birlikte gluten. O glutenin bu şekilde sert sert vurarak işlenmesini sağlıyoruz. Hamura elastikiyet veriyoruz yani. Her seferinde şu yandan kaldırın. Biraz akıtın. Hop, üstüne. Bu şekilde bertinet tekniğiyle yoğuranlar da yedi sekiz dakika kadar bu şekilde yoğursunlar. Ben mikserle yoğurduktan sonra da bir iki dakika kadar bertinet tekniğiyle vurup katlamayı tercih ediyorum. Bence hamur daha bir kendini toparlıyor. Hamurla ilgili bu arada bir şey daha demek istiyorum. Hamurunuzun e, kullandığınız una göre e, su miktarının da değişmesi gerekiyor. Ara ara hamurunuzu çırparken ya da şu katlarken yapışkanlık seviyesine bakın. Şu şekilde hafif yapışkan bir hamur olması gerekiyor. Bu sırada baktığınız çok katı bir hamur, biraz biraz su ekleyip katlamaya, e, yoğurmaya devam edin. Evet, hamurumuz yoğruldu. Gördüğünüz gibi çok ele yapışmayan ama şöyle iz bırakan güzel bir hamur oldu. Bunu şöyle genişçe bir kasede dinlendireceğiz. Böyle alın. Üstüne nemli bir bez örtün. Bu şekilde oda ısısında tam iki saat, iki buçuk saat bekleteceğiz. Bu iki buçuk saati de şu şekilde her yarım saatte bir katlama yaparak bekleteceğiz. Son yarım saatte de dinlenecek. Yarım saat sonra ilk katlamada görüşürüz. Evet, şimdi yarım saat geçti. Gördüğünüz gibi hamur biraz daha kendini bıraktı. Şimdi ellerimizi güzelce ıslatıyoruz. Sonra şöyle bir köşesinden şöyle kaldırıp hop üstüne katlıyoruz. Burada amaç şuralarda hava baloncukları biriktirmek. Bu baloncuklar sonra ne işimize yarayacak? Hamurumuzun böyle içine gazları alarak iyice kendini bırakmasını, iyice böyle kabarcık kabarcık olmasını sağlayacak. Şöyle bir her köşesini birkaç kere şöyle iyice altını üstüne getirecek şekilde katlarsanız. Bunu dört kere katlasanız dört köşeden yeter ama ben bir tur daha katlamayı seviyorum. Evet. Şurayı da katlayayım, açık kalmasın.
Evet. Şimdi içine güzelce havayı hapsettik. Tekrar üstüne nemli bezimizi örtüp bir yarım saat daha bekletiyoruz. Bunu toplamda dört kere yapacağız. Dördüncü yaptıktan sonra bir yarım saat daha dinlendireceğiz. Sonra şekil vermeye başlayacağız. Dördüncü katlamayı da yaptık. Tekrar üstünü kapatıyoruz. Şimdi bir yarım saat daha dinlenecek. Sonra artık katlama falan yok. Tamamen şekil ve son mayalanmaya bırakacağız. Şimdi artık dört kere katladık. Yarım saatte dinlendirdik. Şimdi görüyor musunuz? Bakın şuralarda artık kabarcıkları var. Bunları patlatmayalım. Şimdi bu dinlendi, artık kabarcıklandı. Şimdi bu gazları biraz alacağız. Tekrar şekillendirip bu sefer yüzey direnci oluşturacağız. Çok az böyle un serpiyoruz. Abartmadan. Bunu ters düz şekilde tezgaha alıyoruz. Aldık. Şimdi bunu şöyle bir kare olacak şekilde açıyoruz. Genişlete genişlete. Bakın çoktan artık böyle yuvarlaklar oluşmuş. Bunları patlatmayın. Ama şöyle narin narin şunu açalım. Evet. Aşağı yukarı bir kare olacak şekilde açtık. Şimdi şuradan bunu böyle içine hava alacak şekilde hop katlayın. Aynısını buraya da yapıyoruz. Şöyle. Tamam, şimdi bu oldu. Şimdi bunu bu şekilde katlayacağız. Bu tarafa doğru. Şöyle gel, azıcık gerdirin. Üstüne üstüne katlamaya devam edin.
Tamam. Şimdi tamam, burası böyle güzel oldu. Yüzey gerilimi var. Ama buralar hala yapış yapış. Bunu ne yapacağız? Yine hamur kazıyıcınız varsa çok işe yarar. Yoksa sorun değil, ellerinizle de yapabilirsiniz. Şu elinizi böyle koyun. Hamur kazıyıcıyla da şunu böyle alt alta itekleye itekleye çevirin. Biraz yapışabilir, sorun değil. Bunu böyle güzelce çevirmeye başlayın. Ha, hamur kazıyıcımız yok. Ne yapacağız? Sonra iki elimizle şu altı ite ite şu şekilde hamuru toparlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi kendi başına dimdik ayakta durabilen, şöyle güzel güzel kabarcıkları olan bir hamur oldu bu. Şimdi bunu ne yapacağız? Şöyle biraz alayım. Şimdi bu bir önceki kasemizi geri alalım. Şimdi bunun içine streç film kaplayalım. Bu arada streç film kaplamak şart değil. İsterseniz havlu da serebilirsiniz. Ama ben denediğimde havlularda biraz yapışma oldu. Streçten daha memnun kaldım. Yani havluyla hamuru ters çevirdiğimde sökerken bazen mayalanması istediğinizden fazla olduğunda yapışabiliyor ya da az unladığınızda yapışabiliyor. Streçte hiç öyle sıkıntılar olmuyor. Şu şekilde. Şimdi bunu güzelce streçledik. Şimdi içine bolca un serpin. Un serpmekten çekinmeyin. Sonra üstündeki fazla unu zaten alırsınız. Şimdi hamurun altı üste gelecek şekilde buraya koyacağız. Hamurunuzu alın. Şöyle ters çevirin. Kibarca şuraya koyun. Üstüne yine biraz un serpin. Tamam. Üstüne tekrar streçle kapatıyoruz. Havayla temasını kesiyoruz. Güzelce.
Şimdi hamurumuzu şekillendirdik. Güzel bir şekilde üstünü streçledik. Şimdi iki tane seçeneğiniz var. Birincisi yine böyle oda sıcaklığında üstüne nemli bir bez örterek böyle streçlemeden beş altı saat bekletmek, iyice mayalanmasını sağlamak ve ondan sonra pişirmek. Ya da yine e, ya da böyle streçleyeceksiniz. Daha sonra buzdolabına atacağız. Buzdolabında bir gece boyunca yavaş yavaş mayalanacak. Buzdolabında mayalandırmanın bize ne gibi bir yararı var? Buzdolabında mayalandırdığımız zaman mayamız yavaş yavaş aktive olacak. Soğuk ortamda maya daha yavaş aktive olduğu için daha böyle yavaş yavaş hamurumuzu mayalayacak ve daha derin bir tat elde edeceğiz. Benim daha önce yaptığım yanlışları anlatayım size. Ben daha önce maya daha çabuk aktive olsun diye hafif ılık fırında mayalıyordum. Bu acayip yanlış bir şeymiş. Çünkü mayamız hızlı bir şekilde aktive olduğu zaman bu sefer böyle çok yumuşak bir hamur oluyor ve kabarmıyordu. Hani şu kadarlık hamur bu kadar kabarıyordu ama buzdolabında bütün gece boyunca tadını böyle vere vere aktive olduğu için maya acayip kabarıyor. Yani bu kadar falan kabaran bir ekmeğiniz oluyor ve tadı inanılmaz böyle daha zengin oluyor. O yüzden ben bugün buzdolabına koyacağım. Bütün gece burada bekleyecek. Ertesi gün dolaptan çıkaracağım. iki saat boyunca oda sıcaklığına gelmesini bekleyeceğim. Daha sonra pişireceğim. Şimdi buzdolabına koyuyorum. Yarın çıkarttığımızda görüşürüz. Buzdolabından hamurumuzu çıkardık. Şimdi bir saatte böyle oda sıcaklığına gelmesi için bekleyeceğiz. Bu şekilde fırına atarsak direkt söner. Hayatta kabarmaz. Şimdi bir saat bekleyelim. Yarım saat geçti. Yarım saat sonra ekmeğimi pişireceğim. Bu yarım saat kala fırınımın içine bir tane demir döküm tencereyi alıyorum. Fırının en yüksek derecesine getiriyorum ve ısıtmaya başlıyorum. Neden demir döküm tencere kullanıyorum? Çünkü döküm tencere buharı içinde hapsettiği için ekmeği hem daha çıtır yapıyor hem de daha iyi kabarmasını sağlıyor. Bir nevi fırın taşı etkisi yapıyor. Ama döküm tencereniz yoksa sorun değil. Yine böyle bir döküm tavaya koyabilirsiniz. Ya da normal tepsiye koyun. Direkt içine atın fırının ve bir çanağın içinde, böyle kırılmayacak bir çanağın içine kaynar su koyun. Onu fırın, fırının içine koyun. Birlikte pişsinler. Ortama buharı yine sağlayın. Ben döküm tencereden çok memnunum. Sizi de eğer varsa bence mutlaka döküm tencereyle deneyin. Çok çıtır çıtır çok güzel bir ekmek oluyor. Şimdi bu arkadaş ısındı. Çok hızlı bir şekilde buraya alacağız çünkü elimizin yanmaması lazım. E, dökümle uğraşırken gerçekten çok dikkat edin. Şu an bu yani iki yüz elli derecede ısınıyor. Yani eliniz değdiği anda dağlanır. Yani ona göre çok dikkatli şey yapın.
Evet, şimdi bu da oda ısısına geldi. Bu arada ısıyı iki yüz otuza düşürün. iki yüz ellide olmasına gerek yok. Şimdi bunu ne yapacağız? Şunun kapağını bir güzel açalım. Çok çok erkenden açmayın. Dumanlar acayip çıkıyor. Bunu buradan kaldıralım. Bunu bunun içine aktaracağız. Nasıl yapacağız? Şöyle elinizi koyun. Şuradan şöyle çevirin. Hop, sıyırın. Zarar vermeden. Şimdi şu fazla unlarını da şöyle akıtın. Tamam. Şimdi bunu yine fazla zarar vermeden hızlı bir şekilde şuraya bırakın. Şimdi bunu keseceğiz. Ama öncesinde şöyle fazla unlarını da şöyle biraz atarsanız, bunlar çünkü yanınca hiç güzel olmuyor. Ekmeğe zarar vermeden yapmanız bu aşamada çok önemli. Evet, şimdi bunu keselim. Şöyle keskin bir bıçakla. Ben jiletiniz varsa çok daha iyi olur tabii ama maalesef bende yok. Şöyle çok keskin bir bıçakla üç tane derin delik açıyorum ben. Şimdi kapağını kapatalım. İlk yirmi, yirmi, ilk yirmi dakika kapağı kapalı, sonraki yirmi dakikada kapağı açık bir şekilde pişireceğiz. Şimdi böyle hızlıca yirmi dakika sonra kapağını açacağız. Evet, şimdi yirmi dakika doldu. Bakalım. Kapağı kaldırıyoruz ve evet. Ekmek tam olması gerektiği. Bu şekilde bir yirmi beş dakika daha tutacağız. Ben biraz çıtır sevdiğim için yirmi beş dakika tutuyorum. Siz isterseniz yirmi dakika tutabilirsiniz. Piştiğinde görüşürüz. Ve ekmeğimiz pişti. Sizce de mükemmel değil mi ya? Ekmek pişti, ne yapıyoruz? Bunu bir güzel şöyle alıyoruz. Bu arada ekmeğimizin piştiğini nasıl anlarız? Şöyle altını çevirin. Bu ses geliyorsa ekmek pişmiştir.
Alayım. Evet. Bunu şimdi iteceğiz. Evet. Ekmeğimiz burada bir iki saat iyice ılınana kadar, oda sıcaklığına gelene kadar bekleyecek. Sakın sıcacık ekmek, ay dur bir keseyim falan diye düşünmeyin. Kestiğiniz anda, bu şu an çünkü içi hala çok sıcak pişmeye devam ediyor. Kestiğiniz anda böyle metal bıçak değdiği anda anında hamur olur bunun içi. Tüm emekler boşa gider. O yüzden biraz sabredeceğiz. Ha, hiç dayanamıyorsanız şöyle koparın ama sakın kesmeyin. Şimdi bir iki saat sonra keseceğiz. İçinde göreceğiz. Evet, ekmeğimizi kestik. İçi böyle göz göz. Gayet güzel. Evet, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu likelamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.